Hatta şöyle söyleyeyim. beş yılda ilk defa böyle adam gibi bir hediye aldım.
Hafsa Sultan girdi bile.
Bana böyle şapka alayım mı?
Bunu kö- köşeye bıraksak ya. Yani şöyle olur mu?
Evet. İstiyor musun bunu babacığım? Tamam, gel alalım. Sonra.
Hayır ya.
Hayır, duvar çizmektense bunun üstüne yazar.
He, siler mi?
Siler. Aha.
Mantıklı söyledin. Efendim anne. Bunu arabaya koyabilir misin bir tane? Şu an Tedi'ye girdik. Hafsa oyuncakları görünce çığlık atıyor. Tabii kızım bilmiyor ki oyuncakların hepsini almayacağız.
Bu ne babacığım? Süpürge mi? Tamam, bizim evde süpürge var. Buna gerek yok.
Ay. Oo, elli lira diyor ya.
Kızım bu ne? E, e.
E, e deme de. elli lira çokmuş.
elli lira da verilmez yani şuna yavrum. Alt üstü bir sünger ya. Elinde.
Yani olsaydı verirdik de.
Yani olsa düşünmeden alırsın zaten de.
Ay, çok güzelmiş.
Hafta şu anki ama vazgeçiyor. Ne o babacığım?
Kızım
Bum bum mu? Tamam, o kalsın şimdi, daha sonra büyüyünce hadi.
her yerde belli ediyor araba sevdasını.
Babacığım gel, bir şey diyeceğim. Ben seni hafta sonu araba pazarına götürürüm. Orada bol bol bakarsın arabalara, tamam mı? Değil mi baba?
Emre'ye eksikler konusunda mesaj yazmıştım ama biliyorsunuz onu karşılamaya gittik. Şimdi bakalım eksiklerimizi alalım. Evet.
Evet, Recep amcaya geldik. Buradan eksiklerimizi alacağız. Hadi bakalım.
Evet. Domates alacağım az bir şey, salatalık alacağım.
Tamam, alayım ben.
İşte birer kilo kadar al.
Ben daha yeni gelmiş.
Tamam. Evet. Tamam, geliyor.
Bunlar daha yeni gelmiş.
Daha yeni gelince Emre yeni domatese geçti.
Aynen.
Tamam. Çok ellemene gerek yok.
Şunu da alayım.
Aynen. Bir de salatalık al bir tane.
Serap bana alışveriş yaptıra yaptıra öğretti artık.
<laughs> Evet. Tam yeterli o kadar. Maaşa daha iki hafta var. Orayı öde, burayı öde, her şey bitti valla. Evet.
Parayı ver.
Al bakalım yavrum. Me He, bir, bir litre de süt alsana.
Tavşan süt istiyor musun?
Tamam, gelecek baban.
Ben bir tık
Hayır, onlardan almıyoruz.
Ne haber abi?
Hayır.
Bir litrelik küçük süt istiyor musun?
Bu bir litrelik zaten.
Ha, ondan mı? Tavşan için ya.
Ya ondan al. Bardağa koyar içittiririz. Bunlar daha uyguna geliyor.
Bir haftada ne bir haftası? İki aydan beri cihaz satmaya çalışıyorum. Geleceğim hala gelecek.
Aldım cihaz.
Ya bırak şimdi. Nereden aldın?
Turkcell'den.
Ya.
He, sen ne yapıyorsun kızım? Düzenliyor musun? Bak, işçi lazım mı?
Tabii tabii.
Lazımsa abi hemen koyacağız onu.
Saati kaç lira?
Günlük, günlük ekmek parasını çalışırız yani.
Verebilirim.
Biliyorsun Türkiye'de anca bu kadar oluyor.
Tamam. Tamam.
<laughs>
Asgari ücretten biraz fazla veririz değil mi?
Ay sağ ol Esnaf. Sen çikolata alıp mı gittin oraya?
Ey maşallah.
Hayır, onu bırakıyorsun. O yen, yenecek bir şey değil.
Onu gel, gel anneciğim.
Benim oğlan da direkt ona saldırdı geldi. Bugün geldi ya.
E anneciğim, e. Onu bırak anneciğim.
Hadi onu bırak, yiyecek bir şey al alacaksan kendine. Burası bizim Recep amcanın dükkanı sevgili arkadaşlar. Burada manavı var.
Baba.
Böyle güzel bir manavı var burada.
Hayır. Hayır, o da o.
Domates, salatalık, bir de karpuz aldık. Bakalım. Hesabımız nedir?
otuz nokta yetmiş beş.
Tamam. Daha etrafı karıştırmak lazım. Sosyal mesafe. Sonra bunu da siliyoruz. Tamam mı? Buraya.
Evet kızım, evimizi boyatacağımız için artık buna çizeceksin.
Bir dakika. Bir dakika, ben oynamak istiyorum önce. Burada da kalp var bak. Böyle kalp yapıyoruz.
Merak ediyor şu an. Yapsın bakayım.
Kalem yani karpuzdan şekil çıkarmayı çok isterdim ama o kadar becerikli değilim maalesef. Kağıda bile çizemiyorum. Yalnız yalnız pırtladı.
Bakalım nasıl çıkacak karpuz bir tane.
Suyu da akıyor.
İyi seçmiş miyim bakayım. Anlamam pek de.
Kar, karpuzdan, karpuzdan anlamam. Efendim, efendim. Tamam. Tamam.
Hafsa'ya birazcık versene içinden. Göbüşünden.
Bismillahirrahmanirrahim.
O küçük bıçakla keseceğim, normal kessen niye bir tane?
Oh, maşallah maşallah.
En sevdiğimiz yeri. Hmm.
Ben buradan biraz, buradan bakkal abi. Allah razı olsun abi.
Evet, çok güzelmiş. Şimdi keselim bunları. Bir güzel yiyelim arkadaşlar.
Gerçekten taş devrinden kaldı demeseydi almayacaktım.
<laughs> Oo. İşte akşam yemeğimiz muhteşem, muhteşem. En güzel ikili, hayattaki en güzel ikili. Tıpkı senle ben gibi hayatım.
Kilo vermeye karar verdik ya aşkım.
Değil mi? Değil mi?
Artık ekmeği de kestim.
Helal olsun. Ama yarın sabah kahvaltı, güzel bir kahvaltı yapalım. Ne diyorsun? Baba. <laughs> Hadi, hadi babaya git götürelim. Hafsa beni dinlemeden, daha beklemeden babasına hediyesini getiriyor.
Babana mı bu? Babaya mı aldın?
Evet.
Aç.
Emre'min ilk babalar günü hediyesi bu arada.
Aşkım öpeyim o zaman. Oh. Sen babaya hediye mi aldın güzel kızım? Ay ne var bunun içinde? Dur bakalım.
Aç, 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 aç.
İlk önce burada bir not var. Bir saniye. Çok merak, şu an aşırı merak ediyorum ama notu ilk önce, benim için not çok değerli. Not değilmiş bu.
İrsaliye <laughs> hayatım ya.
İrsaliye'nin. Evet. Lan ne aldınız lan?
Aç, aç, aç. Alkış yap kızım, aç.
Nasıl açacağım? Dağılır ki böyle. Kesecek bir şey yok mu?
Aa, hemen o zaman bıçak getirip geliyorum, bekle.
Bir tarafını açtım. Öteki tarafını açtım. Sanırım bu saatten sonra açabilir miyim? Bakayım.
Bakın, hediye almak insanı çok mutlu eder. Hele bir de bugün özel babalar günü ise. Kendi babamdan biliyorum. Babam biz ona hediye aldığımızda çok mutlu olurdu.
Eksik ama.
Oy.
İçinde bir not var. Bakalım ne varmış burada. Ama bar ama bardak çok güzel değil mi ya?
Oku bakalım.
Böyle renkli renkli şey böyle.
Simsiyah.
Burada sanki fotoğraflar var gibi. Ben notu bir okuyayım. Sevgili babacığım, seni çok seviyorum.
Evet.
İyi ki babamsın. Seninle daha fazla oyun oynamak ve daha fazla gülmek istiyorum. Çünkü sen benim kahramanımsın. Anne. Ay gel öpeceğim. Gel gel benim minik kızım. Benim işte babasına hediye almış. Ay benim mükemmeliyetim. Biriciğim.
Ay.
Ehe, ehe, teşekkür ederim babacığım. Bu senin bana ilk babalar doğum, ilk babalar günü hediyesi mi? Bir dakika, bunun üzerinde sanki böyle resimler var gibi.
İş yerinde dedik ki hep yanında olalım. Bizi hep yanında hisset. O yüzden çay içerken, kahve içerken bizi görebilesin diye. Şimdi ben sıcak su kaynattım. Ee, onun içine koyacağız. Tam fotoğrafları gözükecek.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hoppa, attı bile.
Evet. Şimdi su getirdim. İstersen suyu sen dök bir tanem. Çünkü çekim yaparken zor olacak.
Çatlamasın direkt.
Yok ya, çatlamaz.
Şu an Hafsa da merakla bakıyor. Bakalım neler çıkacak. Bakalım neler çıkacak. Koydun mu?
Hani hiçbir şey yok. Amine yavrum var. Ay.
Çevir bakalım. Bütün her tarafını göster bize de.
Bu fotoğrafı daha yeni attın Instagram'a.
Evet. Evet. Bunu da bayramda çekilmiştik.
Evet.
Ondan sonra
Dur kızım.
artık hep yanımdayız.
<laughs> Ay çok güzelmiş ya.
Bu da e, Amine Yağmur'umuz.
Bu vefat eden kızımız.
Evet abla. Abla mı var kızım orada? Abla. Kızımın ablası var. Ay fotoğraflarda varmış ya benim kızım.
Birisi Amine Hafsa, birisi Amine Yağmur. Baba. Efendim baba. Evet. Abla. Baba. Orada da Amine Hafsa var. Yavrum benim, Allah razı olsun. Çok güzel ya. Hayatım, hatta şöyle söyleyeyim. beş yılda ilk defa böyle adam gibi bir hediye aldım. Yani hiç beklemiyordum böyle bir şey. Ama gerçekten üfüf kızım. Ama gerçekten bakıldığında gerçekten çok güzel yani. Aşırı derecede duygulandım. Amine Yağmur'un böyle bir şeyde kullanmana ayrıca sevindim.
E çünkü bizim o bir parçamız. Güle güle kullan bir tane.
Yavrum benim, Allah razı olsun. Çok beğendim ya. Çok güzelmiş.
<laughs> Canım benim.